Merhaba arkadaşlar. Eşkenar dörtgen test 1 ile devam edelim. Birinci testimiz ne diyor bakalım. Evet, şöyle birazcık şeklimizi büyütelim. En azından daha net görmek açısından. Birinci sorumuz arkadaşlar şöyle diyor bize. Burada eşkenar dörtgen verilmiş. ADC açısı 124 derece ise alfa nedir diye soruyor. Eşkenar dörtgende bildiğiniz üzere karşılıklı, yani köşegenler birbirine açıortay olarak ortalar demiştik. O zaman buradaki açılar da aynen alfa alfa olmak zorunda. 2 alfa artı 124 değeri 180 dereceye eşit olacağına göre 124 eşittir 180 derece. 124'ü diğer tarafa atarsak 130 olsa 50, 56 derece. 2 alfa eşittir 56 ise alfa buradan 28 derece olarak bulunur. Cevabımız burada E şıkkı olur. Hemen geçelim ikinci soruya. ABCD eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgenin dört kenarı birbirine eşit. Ve burada arkadaşlar DEC eşkenar üçgen demiş. DEC eşkenar üçgense bunun da açılarının 60 derece olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki açılar 60'ar derece. 60 artı 36 bu açının tamamı 96 ise o zaman buradaki açı 84 derecedir. Karşılıklı bu açıların toplamı 180 dereceydi. Onun için 84 derece. Bu durumda buranın tamamı da 84 derece olacak. Burası 24 derece olarak gelir. İkizkenar üçgen alfa ise buradaki açımız alfa olacak. Bu durumda 2 alfa artı 24 derece EBC üçgeninden, şu üçgenin iç açıları toplamından 180'e eşit olacak. 24'ü diğer tarafa atarsak 156 derece, 2 alfa eşittir 156. 156'nın yarısı 75, 78 mi yapıyor? Evet, alfa eşittir 78 derece olarak bulunur arkadaşlar. Burada cevabımız A şıkkı olur. Geçelim 3. soruya. Verilenlere göre çevre EBKF nedir diye soruyor. EC uzunluğuna 4 demiş. Şuranın tamamına 9 demiş arkadaşlar. Burada ne söyleyelim? Şuraya biz x demiş olursak burası da x olacak. Eşkenar dörtgen olduğu için. Bunun da kenarı 4 artı x olmuş olacak. Bu uzunluğun tamamı da 4 artı 2x dediğimiz değer 9'a eşit oldu. 2x buradan 5'e eşit. X dediğimiz yer 5 bölü 2'ye eşit. EBKF'nin çevresini soruyor. Yani bizden 4x istiyormuş arkadaşlar. Şurası 4x nedir diye soruyor. 4 çarpı 5 bölü 2. 20 bölü 2'den 10 olarak bulunacak buradaki çevre değeri. Geçelim bir sonraki soruya. Dördüncü soruya arkadaşlar.
Dördüncü sorumuz ABCD yine eşkenar dörtgen. EK uzunluğuna şuraya K demişsek KF uzunluğuna 3K dememiz gerekiyormuş. Buradaki 1 birim ve 7 birim olarak verilmiş. Şimdi dikkat ederseniz bu AC köşegen olduğuna göre eşkenar dörtgende buranın açıortay olduğunu söyleriz. K'ya x demişsek 3K'ya da 3x diyebiliriz açıortaydan dolayı. Eşkenar dörtgen olduğuna göre 7 artı x değerimiz 3x artı 1 değeriyle aynı olmak zorunda. 1'i bu tarafa atarsam 6 kalır. X'i bu tarafa atarsam 2x kalır. X değerimiz burada 3 olarak gelecektir. Burası 3 ise bir kenarının biz 10 olduğunu söyleyebiliriz. Eşkenar dörtgenin 4 kenarı olduğuna göre de cevabımız C şıkkı 40 olacaktır. Geçelim 5. soruya arkadaşlar. 5. sorumuzda bir kenarı 10 birim olan eşkenar dörtgenden bahsediyoruz. Buralar 10 10 geldi. Alanını soruyor. Alanı için yükseklik çarpı taban lazım bize. Şurası 90 derece ise arkadaşlar, burası 90 derece ise buradaki açı da 90 derecedir. Z kuralından dolayı. Şöyle bakarsanız bir Z var. 6, 8, 10 üçgenimiz var. 8 olarak geldi. 8 yükseklik 10 da taban arkadaşlar. Buradan bakarsanız 8 çarpı 10 80 birim olacak buradaki alan değerimiz. Geçelim 6. soruya. Eski yıllardaki bir ÖSYM sorusuna çok benziyor. Orada çıkmış olan sorunun aynısı aslında. Sadece sayıları değişik. CE uzunluğu 3, burası 2. Eşkenar dörtgen dediğimize göre buralar 5, 5 oldu. Bizden AF uzunluğunu istemiş. AF şuranın tamamı. Buraya x dersek kelebek benzerliğinden bir işlem yaparak burayı bulabiliriz. 5 bölü x değerimiz arkadaşlar 3 bölü 2 değerine eşittir kelebek benzerliğinden. Buradan 10 eşittir 3x ise x değerimiz 10 bölü 3 olarak geldi. Buranın tamamı sorulmuş. AF sorulmuş. O zaman 10 bölü 3 artı 5. 5 kere 3 15. 10 da 25. 25 bölü 3 olarak bulunuyor. Cevabımız burada B şıkkı oluyor. Geçelim 7. soruya arkadaşlar. 7. sorumuzda ne verilmiş? Şimdi bildiğiniz üzere eşkenar dörtgenin yükseklikleri birbirine eşittir. Neden eşittir? Şuradaki açı buradaki açıyla birbirine eşit. Biz şunu çizersek D'den buraya bir çizgi çizdiğimizde bakınız sevgili arkadaşlar. Şurası 90 derece olacak şekilde çizdiğimde noktalı açı 90, çizgili açı geldi. 90 noktalı çizgili gelmiş oldu. 90'ın gördüğü yer 90'ın gördüğü yerle aynıysa noktanın gördüğü yerle noktanın gördüğü yer aynı olacak. Burası 8 olacak. Bu durumda 8 çarpı 7 bölü 2'den 56 bölü 2'den 28 olarak bulunur buradaki alan değeri arkadaşlar. Geçelim bir sonraki soruya. 8. sorumuz.
Eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgende ne yapabiliriz? Buradan 1 birim ve 5 birim olarak verilmiş. Şurayı devam ettirirsem, aşağıya devam ettireyim bakın. Bu şekilde aşağıya devam ettirdiğimde burada bir dikdörtgen oluşmuş olacak. Burası 1 birim. Burası 12 ise buradaki parça 12 oldu. Burası bakın x artı 1. Tamamı x artı 1 ise o zaman buraya da x artı 1 diyebilirim. Şuraya ne demem lazım? Tamamı x artı 1. X artı 1'den 6'yı çıkartıyorum bakın. X artı 1'den 6'yı çıkartıyorum. Ne geliyor? X eksi 5. O zaman burası x eksi 5 oldu arkadaşlar. X eksi 5, x artı 1 ve 12 üçgeni gelmiş oluyor. Ben buraya şöyle desem 5, 12, 13 olsa ben buraya 10 versem 10, 10'dan 5 çıkarsa sanki olmuyor gibi. Başka ne üçgeni olabilir? 13 verdiğimde EC uzunluğu x 13 olabilir mi? 16 olsa 16, 17, 8, 15, 17 o da sağlamıyor. 9, 12, 15 üçgeni sanki sağlıyor gibi. 9 olabilir, 15 olabilmesi için şuranın 14 olması lazım. Buraya 14 verirsem 14'ten 5 çıkarsa 9 oluyor. Evet, burayı sağlıyor. O zaman x değerimiz arkadaşlar burada 14 olmak zorunda. 14 olursa 9, 12, 15 üçgenini sağladığından dolayı cevabımız burada 14 olacaktır. Geçelim sonraki soruya. Alan ABCD nedir diye soruyor. Alan bulunabilmesi için ya yükseklik bilinmesi gerekiyor, taban bilinmesi gerekiyor. Ya da köşegen uzunlukları bilinmesi gerekiyor. Burada hangisini bulabileceğiz bakalım. Bir kere köşegenleri ortalamış. Köşegende demiş, özellikle belirtmiş. O zaman biz diğer köşegeni çizersek buradan şunu görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Diğer köşegeni çizdim. Biraz kenara çizmiş olduk ama çok da önemli değil herhalde. Şurası 90 derecedir. Bu bir. Dikten de dikilmişse Öklit bağıntısıdır. Yani P çarpı 4 eşittir 6'nın karesinedir. 36 bölü 4'ten P değerimiz 9 olarak gelmiş oluyor. Burası 9. Devam ettirirsem ben bunu yukarıya devam ettirirsem kelebek benzerliğindeki oranlardan dolayı burası da 6 olacak. Bu durumda yüksekliğimiz 12 oldu. Yükseklik 12, tabanda 13 olduğuna göre 12 çarpı 13'ten 156 olarak bulunacaktır buradaki alan değeri arkadaşlar. Paralel kenarın alanı sorulmuş bize. Devam edelim son 3 soruyla. ABCD eşkenar dörtgen olarak verilmiş, DE EC'ye eşit. KF uzunluğuna 4 birim, BD uzunluğuna 18 birim dediğine göre arkadaşlar 9 birim buraya, 9 birim buraya gelmiş oluyor. Eşkenar dörtgenin çevresi sorulduğuna göre ve köşegenlerinin dik olduğunu bildiğimize göre bize lazım olan şey diğer köşegen uzunluğu. Buradan bir şey görmem lazım.
BCD üçgeninde, şuradaki üçgende gelen doğru kenar ortay. Gelen doğru kenar ortay, o zaman F noktası BCD üçgeni için ağırlık merkezidir. 4 ise 8'dir. O zaman burası 12'dir. 9, 12, 15 üçgeni olacak. Eşkenar dörtgenin bir kenarı 15 ise 4 tane kenarı olduğu için çevre değerimiz 60 olarak bulunur. Geçelim sonraki soruya. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorsak köşegenleri çizip dik yaparız ki bu eşkenar dörtgende köşegenlerin dik olması önemli bir özellikti. Buradan her şeyi söyleyebiliyoruz aslında. Şurası 3, burası 3 olarak gelmiş oluyor. Burası açıortay. Şunlar birbirine eşit. Eşkenar dörtgenin alanı 36 ise, yani köşegenlerinin çarpımının yarısı 36'ya eşitse buradan 6x eşittir 12 olarak geliyor. Yani diğer köşegen uzunluğu 12 ise burası 6, burası 6 olarak geldi. 6, 8, 10 üçgeni çıkmış oldu. Bizden nereye istemiş? AE uzunluğu istemiş. Cevabımız burada 10 olarak bulunur. Geçelim bu testin son sorusuna arkadaşlar. Son sorumuz ne diyor? Eşkenar dörtgen dediği için bir kere açıortay olarak yazmış oluyorum. Şunların açıortay olduğunu söyledik. 3 tane açı. Burası 90 olduğu için buranın tamamı 90 derece. Bu durumda her biri 30 derece olan 3 açı haline gelmiş oluyor. Alan ABCD soruluyor. Alan ABCD için bu kenarla yüksekliğin bilinmesi yeterlidir. 30'un gördüğü 1 ise 90'ın gördüğü 2'dir. 60'ın gördüğü de kök 3'tür arkadaşlar. Buranın 2 olması buranın da 2 olması anlamına geliyor. 2 çarpı kök 3'ten buranın alan değerinin 2 kök 3 olduğunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, ilk testin 12 sorusu bu şekildeydi. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.